Kamuya ait bir birimde kamunun değerlerini yöneteceksiniz. Dolayısıyla sizler de dürüst olmalısınız, adil olmalısınız, şeffaf olmalısınız.
Olmadı maalesef. Hayal kırıklığına uğradık. İmamoğlu.
Otobüslerinden bir tanesi bozulmuş. Reflektör falan da yok. Kovalarla.
Evet. Yeni Bosna'dayız. Otobüs yolda kaldı.
Her şey çok güzel olacak dediler de her şey sardı, affedersin abi.
Kıymetli hemşerilerim, İstanbul'da vicdansız bir israf düzeni var. Bu düzen sadece bir avuç insanın çıkarına İstanbul'un kaynaklarını talan ediyor. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak.